Milwaukee Bucks sezona felaket girdi. Lillard ve Giannis birlikteliği istedikleri gibi gitmiyor. Takım kimliğini ve kültürünü de kaybetmeye başladılar. Sorun kimde, neleri çözmeleri gerekli, hangi noktalarda geriye gittiler? Şimdi sizden bir beğeni rica ederim ve tüm bu soruların cevaplarını aramaya başlayalım. 27 Eylül 2023 günü Damian Lillard üçlü bir takas sonrası Milwaukee Bucks'a transfer oldu. O gün büyük bir çoğunluk Milwaukee'yi şampiyonluğun en net adaylarından biri olarak gösteriyordu. Haksız da sayılmazlardı. Ligin en iyi 10 oyuncusundan ikisi aynı takımda buluşmuştu. Biri uzun, diğeri kısaydı. Doğal olarak uyumlu olabilirlerdi. Zaten kağıt üzerinde birbirlerinin tüm eksiklerini kapatabilir gibi gözüküyorlardı. Üstelik çokça şikayet ettikleri koç Budenholzer'dan da kurtulmuşlar ve yeni bir döneme başlayacaklardı. Ancak geçtiğimiz sezonun ortasından itibaren basketbol kendi doğrularını Bucks'ın yüzüne çok sert bir şekilde vurmaya başladı. Tabii Doc Rivers'ın da bu konuda epey katkısı oldu. Bu sezona da kabus gibi girdiler. Milwaukee uzun yıllardır hiç olmadığı kadar çaresiz gözüküyor ve oldukça belirgin sorunları var. İsterseniz teker teker o sorunları inceleyelim. En bariz olan sorunla başlıyoruz. Bucks'ın korkunç savunması. 2021'de savunmasıyla ve özellikle fizikselliğiyle şampiyon olmuş bir takımdan böyle bahsediyor olmamız oldukça garip. Ancak son iki sezonda oyunun savunma tarafında oldukça geriye gittiler. Bu sene savunma reytinginde lig 22. konumundalar ve franchise tarihinin en kötü savunma verimliliğiyle oynuyorlar. Hücumun aksine savunmadaki problem geçtiğimiz sezon başlamıştı. Ligin en iyi dış savunmacılarından biri olan Jrue Holiday'in yerine Damian Lillard geldi. Hal böyleyken savunmada geriye gidiş olacağını bekliyorduk fakat bu kadar dramatik bir düşüşü tahmin etmiyorduk. Keza Jrue Holiday'li son sezonda Milwaukee ligin en iyi 4. savunmasıydı. Bu düşüşün en büyük sebebi tabii ki dış savunma. Damian Lillard lig tarihinin en özel guardlarından biri ancak hiçbir zaman savunmasıyla öne çıkan bir oyuncu olmadı. Onun zaafını dengelemek için yanına iyi bir savunma partneri bulmaları gerekliydi ancak o oyuncuyu da bir türlü bulamadılar. Topa baskı konusunda çok kötüler. Şu an Detroit Pistons'tan sonra ligin en az top çalan takımı konumundalar. Daha dramatik istatistik ise rakip takımların oynadığı pick and roll sayısında ortaya çıkıyor. Rakip top yönlendiriciler Bucks savunmasına karşı oynanan ikili oyunlar sonrası atılan sayılarda ligin zirvesine yakın bir noktadalar. Sürekli Lillard ve Brook Lopez bağlantısına atak ettiklerini görüyoruz. Bu da savunmada ciddi bir zayıf karın yaratıyor. Perimetredeki zafiyeti gösteren bir diğer istatistik ise rakip takımların attığı üçlük miktarı. Bucks maç başına 15.3 ile ligin en fazla üçlük yiyen ikinci takımı. Tabii ki sorun sadece Lillard ve kısalarda değil, Brook Lopez'e de burada bir parantez açmamız lazım. Yıllar boyunca ligin elit çember savunmacılarından biriydi ancak artık ilerleyen yaşının da etkisiyle o caydırıcılığı kaybetti. Keza Giannis'in de bekçi rolünü eskisi kadar iyi yapamadığını görüyoruz. Aslında tüm bu problemler Lillard ve Jrue Holiday değişimiyle doğru orantılı. Savunma şemalarını Jrue Holiday ve Lillard'la kurgulamak arasında dağlar kadar fark var. Özellikle ikili oyun savunmasında yıllardır alışık oldukları kurguyu bozmak zorunda kaldılar. Jrue neredeyse tüm konsantrasyonunu ve eforunu savunmaya veren bir oyuncuydu. Savunmada diğer takım arkadaşlarının işini de oldukça kolaylaştırıyordu. Lillard ise tam tersi işleri hücumda kolaylaştırabilen bir profil. Savunmadaki en büyük problemi de sona sakladık. Bucks'ın bu sezon yediği sayıların %15.3'ü geçiş hücumlarından geliyor. Yani geriye koşmuyorlar ve mücadele kısmında oldukça eksikler.
Koç Budenholzer Milwaukee'sinin savunma ruhunu oluşturan iki tanımdan bahsediyoruz burada. İyi koşma ve mücadele. Şu an o ruh ve isteğin çok uzağındalar. Eğer savunmayı bir nebze olsun daha iyi yapmak istiyorlarsa ilk bakmaları gereken şey tekrar iyi mücadele etmeye başlamak olmalı. 2. Hücumdaki uyumsuzluk. Geçtiğimiz sezonlarda Lillard ve Giannis'in yan yana oynadığı takımın kötü bir hücum takımı performansı vereceğini söylesek herhalde herkes gülerdi. Ancak bu sene zoru başarmış durumdalar. Milwaukee Bucks bu sezon ligin en iyi 20. hücumu durumunda. Savunmadaki düşüşün geçtiğimiz sezon başladığını söylemiştik. Hücumdaysa durum biraz farklı. Her ne kadar bu sezona kötü bir hücum performansıyla başlamış olsa da Bucks geçen sene ligin en iyi hücum takımlarından biriydi. Peki bu sezon nasıl bu kadar kötü başladılar? Özellikle büyük pencereye bakalım. Takım hücumda Lillard'a ve Giannis'e özel olmak üzere iki farklı türde basketbol oynuyor. Birbirleriyle uyumları oldukça az. İkisi de topu elinde isteyen yıldızlar. Giannis, Koç Budenholzer döneminde ligin en fazla top kullanan oyuncularından bir tanesiydi. Keza Lillard da Portland kariyerinde topun emanet edildiği ilk isimdi. Geçen sezon Middleton varken bir nebze de olsa denge kurmayı başarmışlardı ancak bu sene ikisi de topu oldukça domine ediyor. Her şeyden önce ikisinin de uyumlu oynayabileceği bir sisteme dönülmesi şart. Şimdi istatistiksel olarak bu uyumsuzluğu anlatalım. Öncelikle en barizlerinden biriyle başlayalım. Milwaukee bu sezon maç başına sadece 21.5 asist üretiyor. Ligde bu alanda sondaki 4 takımdan biriler. 2010-2011 sezonundan sonra takım halinde en az asist ortalaması yakaladıkları sezondayız. Topu hiç paylaşmıyorlar ve kümülatif üretimden oldukça uzaklar. Bu da takımın uyumunun ne denli düşük seviyede olduğunu gözler önüne seriyor. Burada vereceğimiz bir diğer istatistik off-screen dediğimiz topla oynamayan hücum oyuncularının birbirine yaptığı perdelerden üretilen pozisyonlar. Bucks bu alanda da ligin son 5 takımından biri. Statik ve akmayan hücumun en önemli sebeplerinden biri de bu. Keza kat sayılarında da 30 takım arasında 26. sıradalar. Hal böyleyken topsuz oyunda inanılmaz verimsizler ve bu takımın hücum kurgusunu oldukça etkiliyor. Koç Budenholzer döneminin alameti farikalarından biri Giannis'in merkezde konumlandığı ve kalan 4 oyuncunun da üçlük çizgisinin gerisinde beklediği düzendi. Bu düzen sayesinde hem Giannis'e alan açıyorlar hem de üçlük hacmini oldukça yükseltiyorlardı. Lillard'ın gelişiyle birlikte bu düzende de bir sapma olduğunu gördük. Bunu da iki veriyle açıklayalım. İlki üçlük deneme miktarındaki düşüş. Öncelikle bu verinin neden önemli olduğunu anlatalım. Son şampiyon Boston Celtics geçtiğimiz sezon 5 dışarıda oynadığı ve çok fazla üçlük denediği bir yapıyla şampiyon oldu. Ligin trendinin de bu tarz hücumlara kaydığını görüyoruz. Aslında Milwaukee de yıllardır bu trendin önemli temsilcilerinden biriydi ancak bu sezon maç başına sadece 35.4 üçlük deniyorlar ve bu alanda ligde 19. sıradalar. Bu sene takımdaki dramatik düşüşlerden biri de boyalı alandan sayı üretiminde. Bucks bu sezon boyalı alandan sadece 15.9 sayı üretiyor. Bu alanda ligin son 6 takımından biriler. Giannis'e sahip bir takımdan bahsettiğimizde unutmayalım. Yani bu iki istatistik şunu gösteriyor. Ne boyalı alana iyi atak edebiliyorlar ne de dışarıdan verimli hücum ediyorlar. Takımın ana kimliği olan geçiş hücumlarında da oldukça geriye gittiler. Kısaca özetlemek gerekirse takımın hücumunda ciddi bir kimlik problemi var. Halihazırda olan kimliği de kaybettiler. Özellikle top Lillard'ın elindeyken Giannis'i nasıl konumlandırmaları gerektiği konusunda daha verimli olacak alternatifler üretmeleri şart. Ve tabii ki takımın iki süper yıldızının özellikle hücumda desteğe ihtiyacı var.
Şu ana kadar o desteği kimseden alamadılar. Videonun devamında bu konuya da değineceğiz. 3. Koç tercihi. Şimdi saha içinden saha kenarına geçelim. Doc Rivers başarısız geçen Sixers kariyerinin ardından ESPN'le anlaşmış ve yorumculuk yapmaya başlamıştı. Açıkçası bu noktadan sonra NBA baş antrenör olarak dönmesi pek de beklenmiyordu. Ancak geçtiğimiz sezon Bucks enteresan bir deneyim peşinden gitti. Sezona 30 galibiyet 13 mağlubiyetlik dereceyle başlamasına rağmen koç Adrian Griffin'i takımdan kovdular. Peki yerine kimi aldılar? NBA kamuoyuna playoff vakti çuvallamalarıyla nam salmış, bariz bir şekilde modası geçmiş ve özellikle son döneminde epey başarısız olan Doc Rivers'ı. Şu ana kadar bu deney korkunç ilerliyor. Rivers'ın 30-13'lük dereceyle aldığı takım geçtiğimiz sezonu 49 galibiyet 33 mağlubiyetle tamamladı. Playoff ilk turunda da Indiana Pacers'a elendi. Zaten bu sezona da beklentilerin çok çok altında girdiler. Giannis ve Lillard'ı bir arada oynatabilmek için hem makro hem de mikro anlamda koç dokunuşlarına ihtiyaç var. Doc Rivers şu ana kadar bu dokunuşları pek de yapamadı. Yetmezmiş gibi Mike Budenholzer döneminde büyük uğraşlarla inşa edilen oyun kültüründen de her geçen gün uzaklaşıyorlar. Rivers bahsettiğimiz bütün saha içi ve saha dışındaki zafiyetlerin oluşmasında temel aktörlerden biri. Yazın antrenör ekibine de sürpriz bir ekleme yaptılar. Darvin Ham'i Los Angeles Lakers'ta geçirdiği 2 sezonluk baş antrenörlük görevinden sonra yardımcı antrenör olarak geri getirdiler. Ham daha önce 2018-2022 yılları arasında Bucks'ta yardımcı antrenörlük yapmış ve 2021'de şampiyonluk kadrosunun bir parçası olmuştu. Ham'in geri dönüşü takımın eski oyun kültürünü yeniden canlandırma çabası olarak görülüyordu ancak şimdilik Doc Rivers'ın baş antrenörlüğünde Ham'in etkisi de sınırlı kalmış görünüyor. NBA'de özellikle son dönemde daha genç antrenörlerin tercih edildiğini görüyorduk. Örneğin son şampiyon Boston Celtics'in koçu Joe Mazzulla sadece 36 yaşında. Şu an ligin en iyi koçlarından biri olarak görünen Oklahoma City Thunder'ın koçu Mark Daigneault da 39 yaşında. Jordi Fernandez, Charles Lee, J.J. Redick, Will Hardy gibi 40 yaş civarında birçok farklı antrenör var. Belki de Bucks'ın tecrübeden ziyade bu profilde genç bir zihne ihtiyacı vardı. Sonuç olarak Bucks'ın Doc Rivers hamlesi takımın performansını olumlu yönde etkilemek yerine mevcut sorunların derinleşmesine ve yeni sorunların ortaya çıkmasına katkıda bulundu. Zaten bu birliktelik kısa zamanda da sonlanabilir gibi görünüyor. Yaşlanan nüve, kötü eklemeler ve Khris Middleton'ın sağlığı. Sıradaki soruya geçelim. Milwaukee 2021 yılında yaşadığı şampiyonluk sonrası kadrosunu koruma ve geliştirme konusunda oldukça zayıf kaldı. Özellikle takımı gençleştirme konusunda hiç iyi iş çıkaramadılar. Bu sezon süre alan oyuncuların yaş ortalaması hesaplandığında karşımıza 30.6 ile ligin en yaşlı takımı çıkıyor. Fizikselliğe bu kadar ihtiyaç duyan bir takım için haddinden fazla bir yaş ortalaması bu. Son yıllardaki draft seçimleri de takımın gençleşememesinde önemli bir etken oldu. MarJon Beauchamp, Chris Livingston ve bu sene seçilen A.J. Johnson'la Tyler Smith en azından şimdilik iyi birer NBA oyuncusu olmanın uzağında gözüküyorlar. Damian Lillard 34, Brook Lopez 36 ve Khris Middleton 33 yaşında. Franchise'ın yüzü ve ana sütunu olan Giannis de 6 Aralık'ta 30 yaşına girecek. Ellerinde bu kadar yaşlı bir oyuncu grubu varken yazın 32 yaşındaki Delon Wright ve 30 yaşındaki Taurean Prince'i kadroya eklediler. Takımın yaş probleminin sahaya yansıyan en önemli göstergelerinden biri takımın ürettiği geçiş sayıları olabilir. Özellikle Budenholzer döneminde Bucks ligde geçiş hücumundan en fazla sayı atan takımlardan biriydi. O Bucks bu sezon transition sayılarında 17. sıraya kadar gerilemiş durumda.
Keza hız istatistiğinde de uzun yıllar sonra ilk onun dışına çıkmış durumdalar. Tabii ki bunu sadece yaşla açıklayamayız fakat önemli bir etken olduğunu da göz ardı edemeyiz. Tek sorun yaş ortalaması da değil. Giannis ve Lillard kendi standartlarına yakın performansla oynamalarına rağmen yan parçalardan yeteri kadar destek bulamıyorlar. İki yıldızından sonra takımda çift haneli skor ortalaması yakalayan tek oyuncu Bobby Portis. Bench katkısında ligin 20. sırasındalar. Gary Trent Jr. beklenen performansın fersah fersah uzağında kaldı. 32 yaşına gelmiş olan Pat Connaughton artık tamamıyla elden ayaktan kesilmiş durumda. Brook Lopez ise ilerleyen yaşının etkisiyle kariyerinin en kötü istatistikleriyle oynuyor. Son olarak eksikliğiyle tüm bu problemlerin oluşmasını perçinleyen oyuncuya gelelim. Evet, Khris Middleton'dan bahsediyoruz. Middleton yıllar boyunca Giannis'in Robin'i rolünde Bucks'ın ana yıldızlarından biri oldu. 2013-2014 yılından bu yana Giannis'le yan yana bir franchise'ın geçirebileceği tüm süreçleri beraber yaşadılar. Bu takım için hem büyük bir figür hem de kilit oyuncularından biriydi. Ancak 2 senedir ciddi sakatlıklardan muzdarip ve yeteri kadar katkı veremiyor. Bu sezona da sakat girdi ve Milwaukee hiç olmadığı kadar onun yokluğunu hissediyor. Yazın iki bileğinden de ameliyat oldu ve nasıl döneceği meçhul. Az önce bahsettik, 33 yaşına geldiğini tekrar hatırlatalım. Çok sağlıklı bir şekilde dönse bile eski performansını vermesi oldukça zor görünüyor. Hal böyleyken Bucks'ın takas piyasasında aktif olması gerekiyor ancak kulüp olarak sezon içi hamleler konusunda epey muhafazakarlar. Üstelik tamamıyla kendilerine ait olan en yakın ilk tur draft hakları 2031 yılına ait. Ellerinde değer olarak sadece Giannis ve Lillard var. Bucks için tünelin sonundaki ışık yıllar sonra oldukça karanlık görünüyor. Bu durum Giannis ve Lillard'ın maç sonu açıklamalarında yansımış durumda. Mutlaka bir şeyleri değiştirmeleri şart ancak elleri, kolları bağlı. Burada sizlere de danışalım. Bucks'ın çıkış yolu ne olabilir? Ne yaparlarsa şampiyonluk için tekrar aday olabilirler? Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz.